Parmak Kız'ın Sihirli Dünyası. Hazır mısınız minik kalpler? Şimdi sizi parmak kadar bir kızın inanılmaz macerasına davet ediyorum. Gözlerinizi kapatın ve hayal gücünüzü serbest bırakın. Bir zamanlar kalbi sevgi dolu bir kadın yaşarmış. En büyük dileği bir evladı olmasıymış. Bir gün sihirli bir periden minicik bir tohum almış. Bu tohum sıradan bir tohum değilmiş. Kadın tohumu özenle toprağa ekmiş. Günler geçmiş ve tohumdan mucizevi bir lale filizlenmiş. Lale açıldığında içinden parmak kadar sevimli bir kız çıkmış. Kadın ona Parmak Kız adını vermiş. Parmak Kız çiçek yapraklarında salıncak kurar, kelebeklerle dans edermiş. Hayatı çok güzelmiş. Ama bir gün kötü kalpli bir kurbağa onu görmüş. Ne güzel gelin olur diye düşünmüş ve parmak kızı kaçırmış. Kurbağa parmak kızı göl kenarına götürmüş. Minik kız çok korkmuş ve üzülmüş. Neyse ki göldeki balıklar onun çaresizliğini fark etmişler. Birlikte yaprağın sapını kemirerek parmak kızı özgür bırakmışlar. Parmak kız yaprakla birlikte suyun üzerinde yolculuk etmiş. Bir böcek onu alıp ağacına götürmüş. Ama diğer böcekler o bizden değil diyerek onu dışlamışlar. Parmak kız yine yapayalnız kalmış. Soğuk bir kış günü parmak kız minik bir fareyle karşılaşmış. Fare ona evini açmış ve kış boyunca ona bakmış. Ama farenin kötü bir planı varmış. Parmak kızı yaşlı bir köstebeğe vermek. Parmak kız köstebekle evlenmek istememiş. Tam o sırada göçmen bir kırlangıç ortaya çıkmış. Kırlangıç parmak kızın çaresizliğini görmüş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Kırlangıç parmak kızı sırtına alıp uzak, sıcak ülkelere götürmüş. Orada kendisi gibi minik bir peri prensiyle tanışmış. Prens, parmak kıza ilk görüşte aşık olmuş. Parmak kız da prensi çok sevmiş. Evlenmişler ve mutlu bir hayat sürmeye başlamışlar. Parmak kıza bir çift kanat vermişler. Artık o da uçarak çiçeklerin üzerinde dans edebiliyormuş. Ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Masalı beğendiysen beğen tuşuna minik bir dokunuş yeter. Daha fazla eğitici videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.